Foro Games.
Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Forali Foro. G T A beş multiplayer e, Görgüsüz Adam serisiyle tekrardan karşınızdayım değerli dostlar. Bugün yine bir araç alacağım abi. Her zamanki gibi. E, hemen göstereyim isterseniz. İnternetimize geliyoruz. Online'da. Paramıza bara elli yedi milyon kalmış. Para bitiyor abi. Hiç para dayanmıyor bize. Hayırlısı. Arkadaşlar şöyle bir araç düşünüyorum. Bakın şu Golf'e benzeyen, yani e, Rhapsody isimli aracı almayı planlıyorum değerli dostlar. Şu evimize götürsün abi ee, ve tabii ki bu aracın gelmesini bekleyeceğiz abi. Dağın başında kaldık. Ya ayıptır söylemesi baba. En son biliyorsunuz bir önceki videoda şurada e, suyun dibinde yatıyor. Ee, bir şey parçalamıştım. Buffalo. Yani Buffalo dedim, araba markası Buffalo. Ee, burada kaldım. Dedim ki şimdi abi taksi çağır bilmem ne, ne uğraşacağım dedim. Yani yeni sıfır araba alır çağırırım daha iyi dedim. Az sonra garajıma gelecektir araba ve onu da çağırıp buraya getireceğiz dostlar. Şimdilik yapacak bir şey yok. Şu kayanın alt şey kayanın üzerine oturup ve bekleyeceğim herhalde. Aracın gelmesini bekliyorum değerli dostlar. Yani görmüş olduğunuz gibi e, burada takılıyoruz böyle. Ya abi yapacak bir şey yok. Bari biz ne yapalım? Bari e, zaman geçirme adına kuş falan avlayalım bari. Belki vururuz. Hayda bunlar da çok küçük ya. Kayboldu. Kayboldu. Abi o kadar şanssızız ki kuş bile avlayamıyoruz. Bir kuş bile avlamayı beceremiyoruz ahbap. Abi bunlar kayboluyor. Bunlar vurmak biraz sıkıntı. Biraz daha bize büyük bir hayvan lazım. Sanki bir kurt uğuluyor gibi ses geliyor. Arasında size de geliyor mu değerli dostlar ses? Hadi abi nerede kaldı bizim araba ya? Evet değerli dostlar, bu arada buradan garip garip seslerin geldiği doğrudur. Ne oluyoruz lan? Lan ne oluyoruz lan? Ha aferin lan koçum benim. Arkadaşlar az sonra garajıma gelmiş olması gerekiyor ama ben yine de bir mekaniği arayayım. Nerede bizim Rhapsody ya? Nerede kaldı birader? Parasından değil mi arkadaş? Biz görgüsüz değil miyiz? Bastık parasını aldık, Allah Allah.
That ain't gonna work. I can't bring it right now.
Ne ördün aslanım? Mekanik bile bize şekil yapar arkadaşlar. Çalışıyoruz diyor. Sonra ara diyor. Bir şeyler diyor. Vallahi biraz sıkıntılı durumlardayız. Bu nasıl bir araba tam? Arkadaş kesinlikle kurtuluyor burada ya. Yani bakın çok garip garip sesler geliyor. Abi ben şöyle biraz daha seri bir silah alayım yanıma makinalı. Olur ya. Olur ya. Dengesizin biri çıkar gelir falan. Abi burada motosikletler varmış ha. Acaba böyle bilmediğimiz alan ya, bir sıkıntı falan olur mu bakalım.
Biliyorsunuz görev modunda Trevor'ın e, açıldığı bölüm buraydı. Buraya gelip e, ilk Trevor'ın göreviyle bu mekanı basıyorduk değerli dostlar. Hatırlıyorsunuzdur. Hey varoşlar. Varoşların semti. Herhalde arkadaşlar bizim araba gelemiyor mu ne anlamadım ki. Bu arada bu motor burada fazla. Abi şu mekanı ben bir daha arayayım ya. Bir araba tanıtak dedik. Yaptığınız oldu mu ya? Adamlar videoda. Hadi koçum mekanik.
You're through to your garage.
Heh.
You, uh, need me to bring you a ride?
Şuradaki Rhapsody'yi çağır abi.
I'll get there as soon as I can.
Hadi bakalım Rhapsody. Zorla bize hırsızlık yaptırıyorsunuz ya. Hırsızlık yapmamaya yemin ettik o kadar. Sen aracımızı şu an çağırdık. Herhalde burada yakın bir yere spawn olacak. Evet bakın görmüş olduğunuz gibi. Abi araç tam bir kobra ya. Abi süper bir araba. Bakmayın böyle olduğuna. Bakın takım elbiseme nasıl güzel uyum sağladı değil mi? Beyaza beyaz. Abi şu gördüğünüz araç var ya. Tam bir hayvan diyormuşum. Ee, farklı bir araba. Güzel, enteresan. Station wagon değil de hatta tek kapı. Ne derler abi buna? Hatchback de değil ha. Değişik bir araba işte. Tek kapı bir araba. Oo, patinaj çekmesi falan da güzel ha. Hop. Aman diyeyim koçum, yeni aldım biliyor musun? Ee, şimdi bize en yakın modifiye merkezi nereymiş? Orayı da görmemiz lazım. Şuradaymış ama arkadaşlar nasıl bilmiyorum. Ha tamam, köprü varmış, çok güzel. Vallahi ben de şuradan sudan dalmayı düşünüyordum ama hiç dalmayalım abi. Sudan geçilecek gibi değil. Zaten arabamızın bir tanesini suyun içinde kaldığı için mahvettik. Ha bu arada aklıma gelmişken onu da yaptırayım. Arkadaşlar onu da hem anlatmış olayım size. <coughs> G T A beşte patlayan aracınızı onarmak, tamir etmek için, tamam mı? Kasko şirketini veya sigorta dediğimiz şirketi arıyorsunuz. Bakın. Onun için de rehbere telefondan geliyorsunuz. Morse diye bir yer var bakın. Bu Morse'u aradığınızda sizin direkt patlayan, çatlayan hasarlı arabanızı dizecek buraya bakın.
Morse Mutual Insurance, how can we help you?
Diyor ki Buffalo diyor en son diyor pert olmuş diyor. Abi dört yüzü bayılıyorsunuz.
Sure.
O sizin arabanızı tamir ettirip garajınıza yolluyor. Tamam mı? Bu da bir ön bilgi olsun abi. Ben sizlere söylemiş olayım. Ondan sonra vay niye söylemedin falan demeyin bana. Şimdi değerli dostlar ben arabayı çok sevdim abi. Beyaz güzel şekil bir araba biliyor musun? Bu arabayla neler yapılabilir? Bu arabayla neler yapılmaz ki ilk başta öyle söyleyeyim. Ee, hemen bir modifiyeciye gidelim. Şunun biraz özelliklerini artırıp herhalde şu dağa tırmanmayı biliyorsunuz bir, bir videoda becerememiştim ama şu dağın başındaki baz istasyonuna tırmanmayı deneyeceğim değerli dostlar. Ee, umarım başarılı oluruz. Ee, Rhapsody harika abi. Rhapsody var ya. Rhapsody Olmazsa olmazlarımızdan yani. Bence Golf bir mi? Golf üç mü? Ne, ne bu abi? Bence bir Golf'ten alıntı bir araba bence bu. Çünkü ön tarafı biliyorsunuz Golf'e acayip benziyor. Volkswagen Golf'ü eski kasasını bilmeyen yoktur herhalde. Ee, ben ona benzettim bu arabayı. Güzel bir araba değerli kardeşlerim. Ee, bu arada videolarıma like sayısı sanki az mı geliyor falan. Ee, bolca like'ları göremiyorum sanki. Ee, arkadaşlar lütfen bakın sizler için saatlerce emek verip video çekiyorum. Sizler de onun karşılığı olarak biraz böyle videolarıma like atarsanız sevinirim. Başka bir şey istemiyoruz biliyorsunuz. Şimdi abi
What's wrong with her now?
yüz dolar verdik, tamirimizi ettirdik.
Better than new.
Zırh alalım abi de paramız erken bitiyor. elli bin yüz bin böyle bitiyor para, hayırlısı.
This is some special ops stuff.
Frenler. Tamamdır, yarış frenleri. Bumpers. Bumpers. Aracın ön tarafı mı? Evet, sündürme tamponu. Olsun abi, güzel oldu bakın. Şimdi araba nasıl girdi? Birazdan göreceksiniz nasıl çıkacak. Bayağı farklı bir araba yapmayı düşünüyorum. Egzoz. İkili egzoz, dörtlü egzoz. Bu da yana attı herhalde, evet. Egzoz bakın burada. Daha ben şeyi sevdim ya. Sanki şu ikili yakışıklı oldu ya. İkili gitti gibi buna. Explosive demiş, bombayla ilgili geç. Fenders, bak bunu yeni gördüm. Fenders neymiş abi? Ha bak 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 adamlar yapmış abi. Şu çamurluğun üstündekini görüyor musun? Bakın. Buraya alev yapıyor, bir de genişletiyor. Evet, şunu yapsak daha iyi. Body kit gibi bir şey yani anlayacağınız. Ondan sonra bunu yaptıysak hood. Vay, hood bile var. Abi bu hava filtresini buna yapalım mı ya? Yapalım, ne olacak ki madem araba.
Looking sharp.
Amaç çılgıncık, çılgınlıksa yaparız bebeğim. Kornayla pek uğraşmayacağım. Lambaya girmeyeceğim. Plate, plakalığa girmeyeceğim. Evet. Renk. İki renk gözüküyormuş aracımız sanırım. Aha. Rengin tatlılığına bak. Direkt yaptım abi. Hiç düşünmedim bile. Ee, ikinci rengi de herhalde şu bel altındaki siyah yer mi? Bakalım. Muhtemelen orası arkadaşlar. Aynen. Onu da aynı renk mi yapayım? Siyah mı yapayım abi? Tam anlayamadım ki ne yapsam. Morla kırmızı da pek uyumuyor sanki ya. Şu gider abi ya. Niye olmasın? Farklılık değil mi? Amaç amaç farklı olmak bebeğim. Şimdi e, bu arabaya bir de spoiler. Ha, şöyle küçük bir spoiler yapıyormuş. Olsun abi, güzel oldu.
Now that's a custom job.
Suspension, yani süspansiyon şey, e, helezonları kestireceğiz. Evet, biraz daha <coughs> yere yakın bir araba oldu.
Careful of potholes.
Transmission. Yapıştır baba. Bu arada parayı elli yedi milyon düşürdük arkadaşlar. Seri hemen bitecek anlaşılan. Turboyu aldık.
There, that should give you a boost.
Jantlar. Abi geldik en önemli yere. Şu Turner'dan mı takılsak bu sefer de, ne yapsak? Turner'da şöyle farklı jantlar var ama üç. Bunlara da bayılıyorum he. Vay, karpuz jant. Abi şu jant da çok tatlı ya. Ama bir, bir önceki videoda benzerini yaptım sanki.
You got great taste.
Şu nasıl abi?
If that car was a woman, I'd kiss her.
Bir de boyayalım.
Hadi böyle olsun bakalım. Bir de yağlı boya mı yapacak artık? Ne yapacak bilmiyorum he. Farklı bir şey yaptık. Ee, camları siyah cam. Ondan sonra bu iş bu kadar da değerli dostlar, bakın. Aracımız oldu tam bir hayvan. Vay. Of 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 of. Abi ses ne oldu bu arabanın? Kız sen nesin böyle? <clears throat> Abi acayip güzel oldu biliyor musun? Şimdi öncelikle lastikleri ısıtalım. Of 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 of. Abi bunun bir resmini çekelim ya. Şöyle yapalım bakın. Verin benim kameramı. Abi şu görüntüyü almak istiyorum ya. Vay yavrum vay. Abi farklı bir araba ya. Hiç daha önce böyle bir arabam olmamıştı. Evet, kaydedelim. <clears throat> Şimdi değerli dostlar, bu arabaya biliyorsunuz çılgın foro testlerinden hemen dağa taşa vurma testiyle başlayacağım. Ters şeritten aslında abi biraz lastik falan yaksak mı bununla ya? Değil mi? Şurada geniş bir alan var sanki. Mesela şu direğin çevresine dönebilir mi acaba bu araba? Of of of, çok pis şey yapıyor arkadaşlar. Acayip güzel. Vay yavrum vay, sen nesin böyle be? Arkadaşlar acayip güzel değil mi? Şimdi buradan çok şekilli bir şekilde. Huhu, o direğe nasıl çarparım diye inan düşündüm bir an. Böyle çarparım <laughs> dedim. Neyse. Şimdi arkadaşlar şurada bir baz istasyonu gibi bir şey vardı. Evet, şu tepede gördüğünüz. Geçen <clears throat> videoda çıkamamıştım. Şimdi oraya tırmanmaya deneyeceğim. Bakalım çılgın foro testlerinden dağa taşa vurma testiyle devam ediyoruz. Of abi ya, buraya çakılacağım belliydi senin. Şu inşaatın içinden de geçelim. Biliyorsunuz bu inşaat bizim hala bitmedi abi. Müteahhitler kaçmış deniliyor. O müteahhit de biz oluyoruz. Volkan ve ben. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim, arabamız hala taş gibi, zımba gibi bir araç. Yapıştırıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi abi şunlar herhalde kırılır değil mi? Şunlarda sıkıntı yok. Evet, mükemmel bir şekilde. Of, kabut fazla koymuşlar kesinlikle.
<coughs> Aa, değerli dostlar. <coughs> Hay Allah. Hay aksi, dayanamam ki şimdi. Arkadaşlar G T A beşte böyle görünce inanın dayanamıyorum abi. Buradaki dalga ne biliyor musunuz? Bakın burada gang atak diye gene bir mevzu var. Abi şu silahla dalacağım bu mevzuya ya. Çatışma var değerli dostlar, çatışma. Direkt şunlardan başlıyor. Hatta onlar mı ki acaba bilmiyorum ama. Onlar masum olabilir, onları öldürmeyeceğim. Evet, burada bir düşman var diye biliyorum. Ne oldu lan? Yavşaklar. Nereden sıkıyorsunuz ulan? Oo, tankeri şey yaptım. Sen ne yapıyorsun oradan? Bana mı sıkıyorsun? Abi bir tanesi dibimde herhalde ya. Nasıl gidiyor? Abo! Sen beni vuramazsın pislik. Abi o beni vuran var ya, demin ki vuran. Hangisiydi o? Benim arkamdaki yavşak hangisiydi? Hangisiydi demin beni vuran? Geberin pislikler. Aha ölmedi. Hadi bakayım şimdi göreceğiz seni. Uçtu o. Ah. Sen de al. Burada bir yerde bir tane daha var. Ha sen ana. Evet değerli dostlar, şimdi sniper'ın gücünü göstereyim bunlara. Lan oğlum bir dakika. Bir dakika sıkmayın ya, şaka yaptım. <laughs> Bakalım. Hey, nereden sıkıyorsun seni pislik? Bak abi direkt kelleden. Direkt kelleden. Karpuzları patlatalım kızlar. Hadi bakalım. Kelleden vurup da hala yaşayan var mı burada? Abi bak yine öleceğim ha. Neredesiniz kızlar? Lan ben en son araba ta- tanıtıyordum ya. Nereden düştüm buraya? Bak gümledi. Hop sen de geber. Sen de geber. Sen tüm geber. Fark duymuş yavşağa bak. Abi bunları var ya Uzi ile tarayacağım. Uzi ile. Hatta tabancayla alacağım lan size. Ulan bir tabancalık işiniz var lan. Bir şarjörle bitiririm oğlum ben adamı. Lan daha ölmemiş. Vay yavşak vay. Sen de geber. Sen de geber seni pislik. Bak hala ölmedi ha adam. Hah öldü nihayet. Son bir yavşak kaldı hadi. Oğlum sana var ya sana. Sana diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çıkar bakayım kafanı.
Vay yavşak ölmedi lan. Demek aha. Abi son bir kişi kaldı. Onu da var ya pert edeceğim birader. Direkt yani. Kestaneni çizeceğim oğlum, bekle. Senin o kestaneni çizmeye geliyorum. Allah düşüyorduk az kalsın. Seni var ya bazukayla hoplatacağım. Havaya uçtuğunu görecek bu adamlar. Havaya uçtuğunu görecek demiştim değil mi? İşte budur değerli dostlar. Toplam on beş kişi öldürmüşüz. Bunun üçü headshot kafadan ve altı yüz R P. Pardon, evet öyle bir şeyler kazandık. Neyse. Şimdi değerli kardeşlerim ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arabamızı biliyorsunuz. Çılgın foro testleri tutuyorduk ve yanıyoruz. Atla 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 atla, sön sön sön. Evet çok güzel. Şu arabayla e, tırmanıyorduk. Karşıma bunlar çıktı, dayanamadım abi gene. Bunları görünce ben saldırmadan edemiyorum. Şu aracı biraz daha parçalamaya devam edelim değerli dostlar. Şimdi e, yapıştıralım abi. Şuradan sağdan soldan. Yollar da iyiymiş ha. Acayip güzel drift attı burada. Hey bisikletliler. Kankalar ne yapıyorsunuz? Geziyorsunuz değil mi? İyi maşallah, gezin bakayım gezin. Çekilin yalnız, çekilin. Hiç olmadı ki, yakıştıramadım vallahi size. Abi ben ters şeritten gidiyorum abi. Bunlar hadi bisiklet yarışı yapıyor. Bak döndü geri gidiyor. Lan yarışı niye bırakıyorsun yavşak? Aha vallahi yırttın geri. Hadi gene iyisin. Evet değerli dostlar, baz istasyonuna doğru çıkacağım. Bakın şu an görüyorum ben baz istasyonunu. Yukarıda kalıyor. Abi bu araba da bilmiyorum da yine arkası hafif bir araba olduğu için herhalde çıkamayacağız gibi. Hadi koçum sana güveniyorum. Hızlan hızlan. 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 Yaparsın. Yaparsın bunu ahbap. O ne lan, burada bir şey buldum. Ha, yol varmış, köprünün altıymış. Evet. Oraya bir çıkınca da bu testi geçmiş oluyoruz değerli dostlar kendimizce. Haydi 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 haydi. <clears throat> Çıkarsın dostum. Çıkarsın. Hadi. Düşme aşağı sakın sakın. Geri geri şöyle git o zaman. Hadi bakalım hop. Gidersin oğlum ya. Yapma bunu bana ya. Abi patinajı sarıyor biliyor musun? Yan yan. Hadi bakalım. Evet çok güzel. Evet istasyon gözüktü. Geçen video yapamadığım şeyi şimdi yapıyorum. Çok hoş bir şey. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Normalde burada yol da varmış. İnsan gibi yoldan da çıkabilirmiş ama biz tabii ki bu yöntemleri pek tercih etmiyoruz. Ayda. Yine parçalandı. Neyse çıkacağım oğlum. Senin tepene kadar çıkacağım.
Şurada güzel bir elfo çekelim mi? Evet, mükemmel şekilde bir yan verdik. Topladı da sayılır. İyi de oldu. Çok iyi de oldu. Çok güzel iyi oldu, tamam mı? Açın kapıyı, ben geldim. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu sürekli görüp de dikkatimi çeken ama bir türlü yanına gitmediğim bazı sonra sonunda gelmiş oldum. Şimdi abi buradan aracımıza bir iki de kurşun testi yapalım ve videomu sonlandırayım değerli dostlar. Aracımız öncelikle mermi geçiriyor. Çok güzel. Lastikleri patlayabiliyor ve motor kısmında gördüğünüz gibi kurşun geçirebiliyor. Farlarımız sağlam değil ama normalde sağlam olsa patlayabiliyordu diye tahmin ediyorum. Kesinlikle bir mod değildir bu arkadaşlar. Oyunun orijinal arabasıdır ve gördüğünüz gibi taş gibidir. Dosta düşmana karşı oyun evinizin önünde dursun. Aynen öyle. Şimdi bakın o kadar sağlam ki bir şarjör mermi yedi, bana mısın demiyor. Buna biraz daha hızlı ateş eden şöyle bir mermi de tercih edebiliriz bakın. Gördüğünüz gibi. Abi arabaya zırhı yaptık ya. Bakın ses geliyor. Fışıldama geldi sanki. O kadar darbeye rağmen taş gibi bir başları. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hala lastiğimiz de patladı ama ben buradayım diyor araba yani. Bakın hala taş gibi. Maşallah koçum benim. Maşallah. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi aracımız zımba gibi. Bakalım biraz daha mermiye karşı dayanıklılık gösterecek mi? Ben çok sevdim abi. Güzel bir moddu. Fotoğrafını da çektik gördüğünüz gibi. Ee, değerli kardeşlerim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Ee, bir de arkadaşlar videolarıma mümkünse bol miktarda like verin. Görüşürüz.